Ünlü oyuncu Müge Boz, eşi Caner Erdeniz ve kızları Vina ile beraber görüntülendi. Uzun zamandır ekranda herhangi bir işte rol almayan Müge Boz neden herhangi bir projede çalışmadığını açıkladı ve ünlü oyuncu uzun bir süre ara verdiğini söyledi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü oyuncu Müge Boz, basketbolcu eşi Caner Erdeniz ve kızları Vina ile beraber yürüyüşte görüntülendiler. Güzel havayı değerlendirdiklerini belirten Müge Boz, önce sabah sporumuzu yaptık, sonra kahvaltımızı, şimdi eve gidiyoruz dedi. Ünlü oyuncu Müge Boz muhabirlerin sizi televizyonda göremiyoruz, bu sizin kendi tercihiniz mi sorusuna şu cevabı verdi. Aslında bir süre ekranlarda olmayı düşünmüyorum dedi. Aslında bir dizi olsun istiyorum ama okuduğum senaryolara içime sinen iş çıkmadı. Biraz titiz davranıyorum. İki tane film çektik. Onlar da deprem dolayısıyla biraz geri planda kaldı. İstediğim gibi bir iş olursa ekranda olacağım dedi. Ancak ünlü ismin uzun zamandır ekranda olmaması seyirciyi derinden üzdü. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.